Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile ile tekrardan kaldığımız yerden ilk artık sıfırdan başlamıştık. O birinci bölümdü. Bu da ikinci bölümüyle arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar arenada oynuyorum. Onu... Bir dakika pardon, yanlış oldu, yanlış oldu. Bir saniye pardon. Arenada oynuyoruz arkadaşlar. Bugün direkt videoya girdim. Bir saniye abi. Geber. Abi aga aga aga. Abi bir dakika bir dakika. M dörde geçiyorum. Arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
P U B G güzel ya. Hadi kill çaldı. <laughs> Dürbüne basıyorum. Oy, iki headshot yedi, nasıl ölmedin? İki headshot'a nasıl ölmüyorsun? Kar oynayalım mı? Ya Avuk'la da oynayabilirim de abi. Avuk... Ya Avuk'un mermisi uzun sürede doluyor. Ben yanlışlıkla kar seçtim bu arada. Bile bile seçmedim. Bak ben karla oynayamam ki. Ben karla oynayamam. Geçsene abi, geçsene. Öf. Hadi lan Avuk oynayalım hadi. Hadi bakayım. M dörtle çok proyum da. Hadi lan Avuk. Avuk dedim hadi. Uy, obi.
Is in the lead.
Obi çok kötüydü. Çok kötü. Tamam. Sizi yandan darlayacağım abi.
Killing spree for the blue team!
Bir saniye. Şimdi. Aga gitti. Abi nasıl abi yatın? Headshot mı atıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ya bırak Avuk'muş ya. Ya Avuk atmadan halde iki vuruşunu headshot da atmadı.
Killing spree for the blue team!
Hayır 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 hayır. Gitti. Gitti, bu da gitti aga. Ya ama yapma ya. Şu diğer üç numara mısın nesin, oynayamıyorsun ha. Şimdi gel. Gel baba. Gel baba. Abi nerede sıkıyorsun? Anam arkadan gelmiş. Arkadan vuruyormuş. Tamam aldık ki maç bizde abi. Ya abi oynayamadım ama ya. Harbi. Oynayamadım. Ben böyle değildim abi. Bu arada bu videoyu da dünkü videoyla aynı gün çekiyorum. Ama başka gün yayınlıyorum belki. Abi sen çöküyorsan biz de çökeriz. Abi hadi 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 çöktük. Ana. Öldüm la. <laughs> M dörtle iyiyim ben ya. Ama M dördün de max. Diğerlerini maxlamak istiyorum. Diğerlerinde... Abi nasıl ölmüyor? Abi nasıl ölmüyorsun? Nasıl?
The blue team is about to win!
Surprise. Surprise. Ya. Kill çalıyor. Git. Defol lan. Lan ama ama bu adam aya headshot atmıyor ya. Yerden vuruyor. Nasıl öldürüyor? Şu bombayı artık kullanalım ya. Yok böyle on... Evet bombayı kullanamadı. Neyse. Bir maçta atalım ya arkadaşlar. Yok lan paylaşma paylaşma istemiyorum. Oynayamadım abi. Adam yirmi bir kilo olmuş. E takımı o taşımış.
Arkadaşlar maça girdim. Bu arada yatıyorum ha. Tekrar maçtayız. Ee...
Team match, let's go.
<laughs> Oraya gitme, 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 gitme. Neyse ki kill onlara gitmiyor. Salak gitme dedim sana. Bomba attığımı görmüyorum. Oy, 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 hayır, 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 hayır.
First point for the red team.
M iki yüz kırk dokuz yargıdır abi ya. Heh, M dört, M dört, M dört. Oh, tamam, tamam, nice. Güzel, güzel, temiz, güzel. Hop, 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 hop. Hadi at. Kolsuz, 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 valla kolsuz.
Reloading.
Kolsuz.
Enemy down.
Gel abi. Allah Allah, dürbün. Ya ama dürbün açtım ya. Aga.
The red team is unstoppable!
Oo. Çok abi. Hangisini tarıyorum ben?
Dead. Reloading.
Ay oh. Çok fena, çok fena oynuyorlar adamlar. Bizi yiyorlar şu an. Aga geçeceğim avuk. Mermisi çok geç oluyor. Oy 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 oy, güzel aldık. Lakin güzel de yenildik. Çok çekişmeli lan. Aga çok çekişmeli gidiyor. Çok çekişmeli. Kill çaldılar.
Ya almayı versenize. Eyvallah. Ben...
Takım kanalındayım ve şu an konuşuyorlar.
Nice shot.
Abi. Öf, mermim ya bitti. Mermim bitti ya.
Mark the location.
Kim arkalıyor amına koyayım ya.
Ya tamam abi. Ya.
Hadi beyler bu maçı kazanalım haydi.
Arkadaşlar arkadaşlar hayır hayır hayır. hayır. Tamam güzel güzel, nice nice nice. Abi abi bir can, abi bir can.
The red team is in the lead.
Oha.
Arkacı.
Killing spree for the red team.
Gel lan.
The red team is unstoppable.
Abi oyun kastı. Hayır oyun kastı. Hayır ne oluyor abi?
Ağzına.
Arkadaşlar oyun kastı. Arkadaşlar ya. Eğer bu maçı kazanırsak herkes like atsın abi şu videoyu.
Yat aşağı. Kapıyı açın istersen.
Surprise diyoruz. Seni alıyor muyuz? Alıyoruz tabii ki. Acımayız. Hayır ama onlar da bize acımazlar abi.
Beyler bu maç bitti.
Saldırın saldırın abi, atak yapın.
Reloading.
Abi. Ulan yıllar sonra ilk kez oyuna giriyorum.
Tabanca kodaya geri geldi.
Ve ben demişim abi ya. Yıllar sonra.
Ya kanka hadi artık gözünü seveyim ya. Arkalama.
Killing spree for the red team.
Hayır senin var ya, ben iki tane headshot atıyorum. Nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun abi? Söveceğim vallahi söveceğim ya. Ya yeter abi yeter aga aga yeter. Yeter. Kill alamıyoruz abi ya. Kill çalıyorlar abi.
Reloading.
Geber lan. Sen de, sen de abi kaçma kaçma kaçma. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Çünkü helal çünkü ya.
Ya abi kaybettik ya. Kaybedersek abone olun. Kazanırsak like atın hadi.
You're losing the game.
The red team is about to win.
Nasıl uyanığım ama?
Abi o da geldi. Gözünü seveyim o da geldi.
Oha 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 oha. Oha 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 yavaş. Bir bomba bir. Öf. Avga geçiyorum abi.
Tamam yap.
Avga geçiyorum. Avga. Avga geçtim. Abi bir tane vuramadım.
Hadi. Birader ölme.
Çüş! Hilene senin var ya ben.
Hile oğlum hile.
Hadi hile oğlum hile aynen.
Reloading.
Ya adam ayaklarıma vurdu halde adam iki vuruş alıyor ya. Avukla headshot atıyorum ölmüyor adam.
Red team victory.
Ah be.
Ya avukla headshot atıyorum ölmüyor adamla.
Adamı tam götüne sıktım götüne.
Ya lan hile lan. Ya bırak ya. Arkadaşlar hile. Bildireceğim. Şimdi siz diyeceksiniz ki her oynayamadığında hile diyorsun. Adam abi avuka karşı. Lan gördünüz abi, görmediniz mi? Abi kapı çalıyor. Babam gelmiş.
Hadi beni.
Abi. <laughs> Vallahi ben nooblaşmışım iyice ya. Abi
Team match, let's go.
Uuu.
The base will be activated in five seconds.
nooblaşmışım arkadaşlar. Ya yıllar sonra oyuna ilk kez giriyorum.
Please get ready. Base A has been activated. The red team has occupied base A.
Ananı nasıl ya? Nereden? Abi gelin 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 gelin. Sen şöyle sen de şöyle geber.
No mercy. Enemy down. Reloading.
Bak senin var ya şimdi. Ananı sikeyim seni şimdi. Ananı sikeyim seni. Defol lan.
Kill.
Yürü git ha.
Cover me.
A weapon crate has been activated.
Ha bu da Brawl Stars'taki sıcak bölge gibi bir şey arkadaşlar. Brawl Stars'ta sıcak bölge gibi bir şey. Bir bölge bitiriyorsun diğerine geçiyor. İşte sen, abi sen biriniz girin de ben çıkayım ya. Oo, oo, oo yavaşla. Seni geberttim abi. Seni yani yani ne yap ne diyeyim abi sana ben? Nasıl bir şekilde dua edeyim? Gel.
Ya oraya gitsene.
Gel lan. Gel lan. Gel bura. Gel bura. Gel buraya.
Target down.
Burada bir şey kalmamış. Bırakırlar mı oğlum?
Reloading.
Yep, I got supplies.
Ben çalışıyorum. Start.
Bırakırlar mı adamlar ya? Arkadaşlar geldiler. Gelin gelin.
Ya benim
Gel gel gel, neredesin? Şimdi hava atıp da ölürsem. Söverim abi ama iki kişiler ama iki kişiler iki kişiler. İki kişiler, biri headshot yedi ölmedi. Abi la takım oynasana.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Alana girsene oğlum. La bizim takım oynamıyor ki.
Cover me.
Oy ananı ya, mermim gelmedi. Aa aldım. Aldım mı? Da mermi bitti abi. Şurada mermi var mı? Ah aldım bir tek. Gel lan. Ah, bir dakika. Bir tane headshot yedi lan rastgele. Of güzel. Abi benim bir mermi, kırk bir mermim kaldı. Abi mermi lazım. kırk mermi kaldı son. Son charger. iki M dört yüz on altıyı maxlamışım ben. Abi son otuz altı mermim kaldı. Son charger'ım bu. Bitti. Bir yandan da bitirmek istiyorum ben.
The blue team will soon take over a base.
Dead.
Abi yedi mermi. yedi mermi headshot yedi.
Blue team has taken a base successfully.
yedi mermiyle headshot.
Base C has been activated.
Akreple öldürdüm.
The red team has occupied base C.
Tabancaya kaldık. Şimdi hayır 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 niye geç? Öf, neyse mermim bitmişti lan.
Oha adam hesap.
Headshot attım ha, gördünüz. Ya hayır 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 yapma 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 oğlum yapma oğlum yapma headshot.
A weapon crate has been activated.
Headshot headshot hayır mermim. Yürü lan. Ama öldüremedim. Aha headshot yedi. Ama ben de headshot yedim. Arkadaşlar çok kötü. Oy oy oy. Onum oy bebeğim bebeğim.
Reloading. Cover me.
Bir can bir can bir can. Bir can. Güzel. Nice nice. Gelin abi takım gelsene. Bak düştüğün takıma bak abi. Geber lan. Hay yanını. Ben hiç bomba kullanmadım bu bölüm. Biraz bomba atalım. Bak. Selamünaleyküm. <laughs> Şöyle hiç beklemeden direkt atıyorum. Gelene patlasın abi. Bir de bombaya gidiyormuş adam.
The red team is leading as domination enters the second half.
Yetti lan. Aa, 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 aa. Adamlar öne geçtiler. Çünkü takım mal. Oynamıyor ki abi. Abi oynamıyor. Hay ananı babanı ya. Yeter ya. Bizim takım niye oynamıyor? <laughs> Şaka gibi. Hep aynı yerden doyuyoruz. Seni ettim. Ölmem ki ölmem ölmem. Buradan sonra ölmem ama ya. Her taraftalar. Lan mal takım oynasanıza. Vay istiyoruz. Geber. Geber. Hayır. Hayır. Aldım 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 aldım. Bizim takım oynamıyor. yirmi kile yakın kilim var artık ya.
The red team will capture the base in ten seconds.
Hayır. yirmi kile yakın da ölmem var ha.
The red team has taken a base successfully.
Ya bu saatte burayı almışlar. Sizin var ya bana.
Base B has been activated.
Çık. Ölmüyor. P U B G, P U B G. Sinir ettim oyunu. Beni P U B G sinir ettim abi.
The red team has occupied base B.
Ben gidiyorum abi, adamlar aldılar adamlar. Takım oynuyor ve mis gibi oynuyorlar. Mis gibi oynuyorlar. Charger bitti onun. Charger bitti. Charger bitti artık. Charger bitti. Charger bitti.
A weapon crate has been activated.
Oynadınız şükür. Savunun lan burayı. Bu taraf bende, o taraf sizde, hadi. İşbirliği yapacağız abi. Tabi adamlar iki kişiyi tek başlarına alamıyorlar. O derece. Biz yirmi leş yaptık burada. yirmi leş yaptık. Bir tane daha adam var. Selamünaleyküm kardeşim. yirmi bir leş. Güle güle. Ha bu da buradan geliyor. Sen de güle güle. Ay şu an yirmi üç leşim var, hadi. Alacağız abi hadi. Bir gayret, bir gayret, bir gayret, bir gayret, bir gayret, bir gayret. Seni var ya yirmi dört leş. Bak şimdi odada da geberecek üç numara.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Neyse ölmedi. Hayret. Bu sefer farklı yerden geleceğini tahmin etmiyorum.
Soon take over a base.
Ana mermim bitti. Hayır mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
Has taken a base successfully.
Hop. İşte ben. Şükür arkadaşlar ya. Vallahi yirmi dört leş. Oo. Millet de güzel oynamış ha. yirmi iki leş güzeldir. Oba. Yeni silahımız hayırlı olsun M yirmi dört baba. Yes be. Yes be. Benim karım da max değilmiş zaten. M yirmi dördümüzü açtık arkadaşlar. Yaşasın. Oh yes. Ee, Charger'da hemen lazım şu an bir şey yok. M yirmi dört kuşandım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.